Burası böyle akmış. Bu da baca galiba. Bu da baca. O da baca. Ama bunu böyle atmış. Asıl büyük değil. O tarafa doğru atmış ama ne kadar uzun. Bu tarafa doğru.
Ya bu taraf dik bir şey değil mi? Direkt böyle bu taraf yokuş olduğu için oradan aka aka gitmiş daha az olduğu için.
Birader esniyor ya, yorulmuş gibi sanki. Ulan sanki yol yürümüş gibisin ha. Esniyor yorulmuş gibi.
Sabahtan beri şu gördüğün dağlarda kaç tur attım biliyor musun? Tam 17 kilometre oldu. Göster etrafı. Göstersene şu uçurumları, kayalıkları. Aşağıyı göster nereden geldiğimizi.
Vallahi birader ben bittim. Ben şurada bir 10 dakika uyuyacağım. <laughs>
Şu an deniz seviyesinden 2800 metre yukarıdayız. Farkındasın değil mi?
Ben bir 10 dakika uyuyacağım birader. Instagram'dan kanalımı takip eden değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, ablalarımız, abilerimiz. Bakın işte bunlar gerçek doğal sitrin taşları. Burası da bizim ülkemizin toprakları. Bakın demek ki ülkemizde çok güzel şeyler varmış. İşte Gerçeklerin kanalında Sedat Kocagulle, Kocagulle kardeşler, Şükrü Kocagulle, Hurşit Kocagulle, Gerçeklerin kanalında böyle gerçek taşları, gerçek taşları bulunuşundan kesilişine kadar Türkiye'de göreceğiniz tek kanal bizim kanallarımız. Bakın Hurşit şu anda canlı canlı buluyor. Bak, evet Hurşit şuradan canlı canlı sitrinleri çıkarıyor arkadaşlar. Bunlar sitrin taşları. Bunlar bildiğimiz gerçek sitrin taşları arkadaşlar.
Evet, taşımızı çıkardık. Ne kadar güzel değil mi? Opal'in güzelliğine bir bakın. Evet. Bakın burada hem kırmızıları var hem de yeşilleri var. Bakın. Şu yeşilleri görüyor musunuz? Bunlar onların işaretleri. Evet. Şimdi bir tane görebilirsem yeşil size göstereceğim. Bakın şurada bir tane opal gördüm. Şimdi fark ettim. Onu da çıkaralım. Bakın. Yeşiller. Bakın. Tabii ki çok saydamları da var. Biraz daha çıkaralım bakalım.